Şimdi kuaförden çıktım. Tam olarak kız neşesi. Gerçekten kız neşesi. Ee, konakta birazcık gezineceğim. Adaksa falan bakmayı düşünüyorum. Sonra eve geçerim büyük ihtimalle. Ama saçlarım o kadar hoşuma gitti ki size anlatamam. Hiçbir yer açık değil. Ben bunu tahmin etmemiştim. Ya bekleyeceğim ya da eve gideceğim. Bilmiyorum. Ben o kadar yoruldum ki direkt eve geldim ve direkt kahvaltı yaptım. Şimdi hemen üstümü başımı değiştirip yatacağım. Yani yatacağım dediğim birazcık filmime devam edeceğim. Dizi izliyordum, film değil. Ona devam edeyim. Sonra zaten size aldıklarımı göstermek istiyorum. Çok bir şey almadım. İki tane bluz aldım. Onlara bakarız sadece. Onun haricinde felaket yoruldum. Sabah yedi buçukta evden çıktım. Şu an saat bire geliyor. Felaket kötüyüm. Bacaklarım ağrıyor. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar çok yani kendim başıma gezdim dışarıda ve felaket yoruldum. Açıyı hiç ayarlayamadım. Böyle konuşmak zorundayım. Çünkü çok küçük bir tripodum var. O tripodda hiçbir şey yaramıyor ama olsun. Hiç yoktan iyidir diyerekten kullanıyorum. Ve şey, şu an saat altıya geliyor. Ben e, size dediğim, ben dedim yalnız kapalı açık E mi deniyor bilmiyorum. Ondan nefret ederim bu arada. Şöyle çöksem <laughs> çok saçma. E, size dediğim saatte uyudum. Böyle bir buçuk saat falan uyumuşum. Sonra hemen ufak bir işim vardı. Dışarıya çıktım, geldim. Anca saate altı ettik. O kadar açım ki hemen yemek yapacağım. Yemek yiyeceğim yani. Ve şu an diyet çok güzel gidiyor. Sadece bir tık zorlanıyorum çünkü artık canım bir şeyler istiyor. Şu ikinci haftayı da tamamlayayım. Belki bir e, ödül günü yapabilirim. Bilmiyorum, bakacağız. Saçlarım nasıl olmuş bu arada? Beğendiniz mi? Şu an çok bozuldu ama yani böyle bir şeyler yaptık. Ben hoşuma da gitti, gitmedi de. Ay bilmiyorum. Böyle yani.
Şimdi ilk önce iki tane şöyle almak istediğim şu iki kitabı aldım. İş Bankası'ndan. İş Bankası'nda üç al iki öde indirimi varmış ama bitmiş maalesef ki. Sonra ay Adax'ta ben şunlardan çok istiyordum. İndirime girmişti. yüz liraya aldım. Daha pahalı normalde. Sadece şunu, şusunu kullanırım. <laughs> Çünkü bu ikisi bilmiyorum. Bence kötü duruyor. Ama internette üç yüz lira falan yani. Reklam değil bu arada. Kendim aldım. Keşke reklam olsa. Bir de şöyle bir bluz. Düz beyaz. Şöyle bir şey. Bu kadar. Bu arada benim haddinden fazla beyaz tişörtüm var ama hiç o kalıpta yoktu. Yani bu bahane değil ama şimdi üniversitede olacak. Üniversitede de olacağız. Ve tam istediğim boyutta bulduğum için aldım. Yoksa ben alışveriş amacım benim beyaz tişört almak değildi. Çünkü benim beyaz tişörtüm var yani, ihtiyacım yoktu. Ama o kalıpta arıyordum ve ben eğer onu almasaydım bir daha bulamayacağıma emindim ve çok pişman olacaktım. O yüzden onu direktmen aldım. Çünkü e, giydiğimde size gösteririm. Tam olarak e, kot pantolonla aynı hizada bitiyor. Kot pantolonun bitiş kısmında bitiyor. Ve e, çok iyi bir oversize görünüm var. Ne üzerine yapışıyor. Tam tadında ya. Çok güzel. Yani bayıldım. O yüzden direkt almak istedim. Şimdi de dediğim gibi felaket açım. Yemek yiyelim. Aa, toprağa bak. Semizotu tam olarak toksik ilişki. Gerçekten toksik ilişki. Yemesi çok iyi. Yapması iğrenç. Abi şu toprak var ya. Ay, fırtına çıktı evde. Sabah saçlarımı kestirdiğim için yürüyüşe gidememiştim. Şimdi yarım saat yürüdüm. Ama felaket yoruldum.
Bırakmaya gelmez.
Ben bunu kasa yanında veriyorlardı. Yani kasa yanında ucuz diye aldım. Şu şeyli kalemler N Y X'e benzer. Ama pigmentasyon o kadar kötü ki. Resmen dudağıma kanserojen bir madde sürdüğümü hissedebiliyorum. Ama ben de şuna şöyle bir çözüm buldum. Mesela bunu sürüyorum şimdi, tamam mı? Sonra zaten dağılmıyor. Baya kötü. Keşke almasaydım. <laughs> Yani boşuna para israfı bence. Baksanıza direkt çok kötü duruyor. Ve çok taşırdım. Ben şimdi bunu peçeteyle full sileceğim. Onun pigmenti kalacak sadece. O kırmızılık böyle hmm, <laughs> şu buraya. Çok hoş oluyor yani. Bir de çok bulaşıyor. Her yere çok bulaşıyor. Ben yanlışlıkla bunu sürüp yatmışım. Yastığım kıpkırmızıydı. Sanırsın kan akmış yani. Şimdi bunu peçeteyle silelim. Bu arada bakın saçlarım böyle hiç düzleştirilmediği hali bu şekilde. Bence o kadar kötü durmuyor ama bugün düzleştireceğim galiba. Bir de saçlarım şu an uzama döneminde olduğu için, yani kendim uzattığım için şey yapmıyorum. Düzleştirici veya ısı uygulamıyorum ki zaten saçlarım benim sınav döneminde felaket döküldü. Daha fazla dökülmesini istemiyorum. Bence böyle de tatlı yani. Daha da kısaltabilirdim. Hani ben böyle hani atmayı ve böyle nasıl diyeyim kabarık görüntüsünü yazın çok seviyorum. Şu taraflarda falan ama çok cesaret edemedim. Ama bu boyu da hoşuma gitti yani. Şimdi kendime kahvaltı hazırlıyordum ve size bunu söylemek istedim. Neden bilmiyorum ama şu hayatta en sevdiğim şey tulum peyniri ve karpuz. Abi yani bence yaratılan yani genel olarak en iyi şeylerden üç, ilk üçe girerler. Ciddiyim. Hani karpuz peyniri üç öğün bile yerim. O derece abartıyorum. Çünkü bence neden olmasın? Hani şu tulum peynir var ya, yemin ediyorum yurt dışında olsam bile şunu yemek için gelirim. Size yemin ediyorum. Vurmayayım bir dakika. <laughs> Çünkü abi çok iyi bir şey değil mi? Yani bir İzmirli olarak bayılıyorum.
Merak etme, baban seni kurtaracak.
Kendime şöyle bir salata yaptım. Yani salata denmez, marul ve salatalık var sadece. Çok az pilav, bezelye, Ginny and Georgia. Şimdi Ginny and Georgia'nın ikinci sezonunu izliyorum. Ve Marcus diye bir karakter var ve çok ağır bir depresyonla baş etmeye çalışıyor. Ve hani biz genel günlük hayatımızda sürekli işte yok depresyona girdim, yok şöyle oldu, aa depresyondan çıkamıyorum gibi böyle ifadeler kullanıyoruz ya. Aslında bu ifadeler çok yanlışmış. Çünkü ben de çok kullanıyorum bu ifadeleri. Çünkü çocuk gerçekten çok büyük bir depresyon yaşıyor ve ben bunu kimsede, hani hiçbir dizide, filmde de görmemiştim. Ve çocuk gerçekten bu hissiyatı yaşamak istemiyor ama öyle, öyle hissediyor. Bana o kadar garip geliyor ki. Yani bizim yaşadığımız depresyonlar depresyon değilmiş. O şu an hani çok iyi işlemişler bence. Çocuk da çok iyi oynuyor. Yani bilmiyorum, çok garip ya. Hello. Çok ani bir kapanış yapmaya geldim size. Tam kil maskesi sürecektim. Dedim ki kapanış için çok iyi bir <laughs> zamanlama. Beni böyle gördüğünüz için, bu görüntü kirliliği için özür dilerim ama neyse. Ee, çok ani bir kapanış çünkü e, belki kafanız karışmıştır, bilmiyorum. Bir de yazı ekleyemedim. <laughs> Cahilliğime verin. Çünkü bu edit programını ilk defa kullanıyorum. O malum uygulama sürekli her şeye bir pro alım istediği için Apple'ın kendi uygulamasına geçtim. Reklam değil bu arada. Kendim ablamın sponsorluğunda. Ablamın tableti. Kendisi teklif etti. Normalde ben o e, uygulamadan devam edecektim. E, dedi ki gel benim tabletimden yap. Sizin için kendi tabletini feda etti. Ona buradan bir alkış istiyorum. Yani bizim için çok iyi şeyler yaptı. Ya gözlüklü olmaktan nefret ediyorum ya. Şu an mesela çıkarırsam sizle konuşamam. Çünkü önümü göremiyorum. Önümü göremezken de bunu süremem. Neyse. <laughs> Teşekkür ederiz ona. Ee, bu vlog çok karışık oldu. Çünkü biz bir ev bakma sürecinden geçtik. Arabada sürekli bir yerlere gittik ve eve geldiğimde felaket yorgun oluyordum. Çünkü İzmir sıcağı malum. Ee, hani arabada olsak dahi sürekli arabadan in, çık, şey. Başıma hem güneş geçiyordu hem çok yoruluyordum. Sonra da açmayı unutuyordum kamerayı. Ben de dedim ki kendimi strese sokacağıma, üzüleceğime, hani video güzel olmadı diye üzüleceğime şey yapayım dedim. Karışık bir vlog yapayım dedim. Yani umarım beğenmişsinizdir. Çünkü birazcık gerçekten o yazı ekleme işini de çözeceğim bu arada. Onu halledeceğim. Çünkü ben dün, normalde pazar günüydü, bugün pazartesi. Dün atacağım dedim videoyu ama Ee, dediğim gibi tabletten yaptığım için videoyu e, dışarıya çıkmam gerekiyordu dün. Dışarıdayken de e, editini yapamadım. Ben normalde her şeyimi telefondan yaptığım için direkt ben her zaman her yerde işimi halledip e, atabiliyordum size dışarıda da olsa, ama tabletten yaptığım için, ama tablet şimdi daha iyi oluyor. Hem e, büyüklük açısından hem gözüm yoruluyor benim. Gerçekten gözüm çok büyük bir numarada. Hem de telefonum gerçekten zaten e, iPhone'larda biliyorsunuz çok çok ısınma sorunu oluyor. E, o yüzden telefonumda pilinde bir şey olsun istemiyorum. Pili daha fazla düşsün istemiyorum. Çünkü zaten düşük modelleri Apple biliyorsunuz pilini şöyle bir inişe geçirdiği için yani bir şey olsun istemiyorum telefonuma. Yenisini alamam. Sorry. <laughs> Öyle yani şu anlık. üç dört günlük galiba bu vlog diye düşünmekteyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bugün tekrar yeni bir vlog başlatıyorum. Aynı kıyafetle. <laughs> Aynı kıyafetin... Arkadaşlar ben bunu mesela üstümdekinden rahatsız olduysam giyiyorum. Nasıl anlatabilirim? Mesela üstümde askılı varsa o an öyle çıkmak istemiyorum. Yani neyse işte aynı kıyafet. Ya makine var ya. Makinede yıkıyoruz işte. <laughs> Kime sinirlendim bilmiyorum. Böyle yorum da almadım bu arada. Sadece tetikleniyorum linçlenince en ufak bir şeyden diye. Çünkü o sınav videosuna bile çok saçma sapan yorumlar gelmiş. Ya ben kimim de bana <laughs> bir şey diyorsunuz, hani ben kimim? Hani bir, bir kız çok anlamsız bir şey yazmış. Hatta arkadaşım da gelmiş sormuş. Diyor ki bu kız ne demeye çalışmış burada. Ben de anlamadım ki dedim hani. <laughs> Çok komik. Neyse biraz daha böyle durursam çok komik. Ee, öpüyorum sizi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kolum kıtladı, duydunuz mu? Bu da bana sınavın bıraktığı bir şey. Stres. Böyle yapınca kıtlıyor kolum. Yani stresimi ben bunu sormuştum. <laughs> Çok uzattım. Ee, bir psikoloğa mı? Kime sormuştum hatırlamıyorum. Ee, bu da senin e, stresini vücudundan atma yöntemin gibi bir şey demişti. Hani bunu yapınca mesela deneme sınavı çözerken sürekli böyleydim kolum. Ve ben solağım. Sürekli kolumu böyle kalk. Bak hala oluyor. Yani şu an yapmamaya dikkat ediyorum ama elimi illaki kaldırdığımda kıtlıyor. Bu da böyle bir infoydu. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öpüyorum, bay bay.